Sponsorluğunu yapar, hem de herkesin geldiğinin sevabına ortak olur. İnşallah. Şimdi ne anlattık? Siz çok antika bir adamsınız. Biz terlemeye başladık, aç. Aç abi yanıyorum dedi. Şimdi dedi ki, geçen hafta dedim ki iki tane vasiyetim var. Ölürsem kalırsam şu Türkiye'yi iki tehlike bekliyor. Bu iki tehlikeye göre cevaplar hazırlıyorum. Siz de bunları millete duyurun. Çoluk çocuğunuzu da bu itikat üzere yaşatın. Ölürken de vasiyetiniz olsun. Ben de ölürüm kalırım. Dedim mi? İkincisi nedir onu bile sormadınız. Demedim ki. Anladım da ya bir tane adam, hoca sen belki haftaya kadar ölürsün. Belki bir rüya mı gördün, bir bildiğin mi var, gidici misin, nesin? Ee, bu ikincisi neydi? Biriniz demediniz be. Ama desene ki hoca birinciden sersem olduk zaten. İkinci aklımıza da gelmedi. Hadi öyle kabul ederekten soruyu da soruyorum, cevabınızı da veriyorum. Sizin tarafınızdan sizi hiçbir zaman sorumlu tutmuyorum. Ama zaten birinci bitme, bitmiyor daha. Birinci tehlike neydi? Diyalog tehlikesi nereye götürür dedim sizi? Bu milletin çoluğun çocuğunu bir zaman içinde nereye götürür dedim? Yahudi ve Hristiyan olmaya götürür. Bu hususta da ne yazdık? Yahudi ve Hristiyanlar cennete girecek diyenler cennete giremez. Dediler ki hoca efendi çok ağır kaçtı bu. Halbuki hiç ağır kaçmadı. Niye? Çünkü bugün yine tefsirde yazıyoruz. Yahudi ve Hristiyanlar cennete girecek efendim diyen kafir olur diyor. Bak şimdi. Bu kadar hocalar kafir oldu demek. Allah Allah. Bu hafta tabii daha ne naneler çıktı. Bir de onları da söylüyorlar. Ya ben ne yapayım kardeşim? Ben vaazı bırakacağım. Haftada bir kere de reddiye dersi. Kafası sapıtan televizyona çıkıyor ya. Şimdi de Ali Rıza Demircan çıkmış. Allah Allah! O ne acayip bir adam. Ben onu iyi tanırım. Ya o neler yapmış. Bizim Ömer Döngeloğlu, o da Akit'te bir röportaj vermiş. Akıllara ziyan. Ben ne yapacağım kardeşim? Ben bırakacağım bu işleri. Dostum dostum kalmadı. Lemma lezimtün nusha ve tahkika lem yetrukali fil vücudi sadika. Muhittin Arabi dedi ki, nasihat edip doğru söylemeye devam ettikçe dedi, alem imkanda dostum kalmadı. Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, mâ terekel hakku li'Ömer'e min sadik. Doğruyu konuşmak Ömer'e dost bırakmadı. Hazreti Ömer sevilmezdi işte. Herkesi kırardı geçirirdi. Yahu kırmak geçirmek değil, benden kibar adam bulamazsın. Burada bağırdığıma bakma, aşağı ineyim kafama vursan lokmamı alırsın. Ben kimseyle uğraşmam. Ama doğruyu söylemek lazım, emanettir şimdi. Ne demiş Ömer Döngeloğlu mesela? Şimdi diyor ki Akit diyor, soruyorlar ona, diyor ki Akit diyor, laflarımı yazmamış.
E o zaman tekzip yap. Tekzip yap. Onu da yapmıyor. Demiş ki orada şuna bak. Bütün diyor evliya da olsa, kim olursa olsun, bütün kabirlerde yatanlar duaya muhtaçtır. Onlardan bir şey istenmez. Onların yani aracılığıyla, işte onlardan bir şey istenmez derken onların yüzü suyuna istenmez de geliyor buraya. Kim ki diyor bir evliyaya, en büyük adamın kabrine efendim ondan da bir himmet istemek için giderse cehenneme doğru adım atmış olur ve şirke düşer diyor. Yahu Efendi Hazretleri dahil bütün ulema, evliya himmet istemeye gidiyor Yuşa Aleyhisselamlara, Ebu Ayyub el Ensarilere, Nakşibend Hazretlerine, İmam-ı Rabbani hep gidiliyor. Onların yüzü su hürmetine Allah'tan isteniliyor ve onlara biz sizin himayenize girdik, himmet buyurun deniyor. Rabıta nedir? Rabıta nedir? Rabıta yapan insan kimi düşünüyor? Şah Nakşibend Hazretleri'ni düşünüyor diyelim. Şah Nakşibend Hazretleri huzurunda ne diyor? Tut elimden diyor, beni beni kendi başıma bırakma diyor. Peki şimdi ha kabrine gittin bunu dedin, ha şimdi burada rabıta yapıyorsun. Kabrine gidip bunu demek şirkse, rabıta yapmak da şirk. Bu nasıl bir mantık şimdi? Ben doğruyu söyleyeceğim. Böyle bir şirk olmaz. Bütün sahabe, ulema, evliya Allah dostlarından himmet istediler. Ebu Ayyub el Ensari şu büyük zat kabrin Resulullah'ın mezarının üstüne yatmış, sarılmış ağlıyordu. O zaman Hazreti Ömer mi geldi? Birisi geldi. Bu da kim dedi? Hani böyle sonradan gelenler, sahabeden olmayan tabiinler oluyor. Efendimiz vefat ettiği için işte hani edebe muhalif olabilir. Çok yakınlık böyle hepten üstüne çullanmak biraz tabii edebe şeyinden ama o da kendinden geçmiş. Dedi ki kimsin, ne, ne yapıyorsun dedi. Ağlıyor, mezarın üstüne yatmış. Hemen döndü böyle, baktık Ebu Ayyub el Ensari'yi görünce çıt çıkaramadı. Ebu Ayyub el Ensari dedi ki ben mezara gelmedim, mezarın sahibine geldim dedi. Yani Resulullah sağdır dedi. O sağ olsa nasıl elini tutarım öperim, aynıdır. Ölüyle dirinin ne farkı var? Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Sen şimdi Mahmud Efendi Hazretleri'ne gidip de dua et bana diyorsun da e, Ali Haydar Efendi'nin kabrine gitsen de dua et desen, himmet istesen ne farkı var? Diri de bir şey yaratamaz, ölü de bir şey yaratamaz. Hepsi ancak Allah'a aracı olur. E, ruh ölmez ki. Ruh ölür diyen zaten ehl-i sünnetten çıkar. Ruh ölür mü? Buradan bu. Ondan sonra bilmiyorum nedir?
Yahu ne işler ne işler. Peygamber demiş bugünkü sandukasını görse bunu kabul etmezdi demiş. Bir defa peygamberin sandukası yok. O yeşil kubbenin altında Efendimizin üzerinde ne var? Toprak var. Akik Vadisi, Medine'nin Akik Vadisi'nden gelen taşlar. Akik taşı değil. Medine'nin Akik Vadisi var. O vadiden gelen taşlar var küçük yanında. Peygamberin zaten sandukası yok. Peygamber onu kabul etmezmiş. Ondan sonra. Kabre diyor sanduka yapmak o kişiyi putlaştırır. Ali Rıza Demircan diyor bunları. Kabre sanduka yapmak o kişiyi putlaştırır. E, o zaman Ebu Ayyub el-Ensari putlaştırıldı. Fatih Sultan putlaştırıldı. Bu ne demek ya? Putlukla ne alakası var bunun ya? Yani bir insan lafa daha... Kur'an, sünnet beni bağlar, diğerleri hatalı olabilir, doğru bağlamaz. Yani ne demek? İmam-ı Azam beni bağlamaz. İmam Şafii, yani dört mezhep, müçtehit falan beni bağlamaz. Ondan sonra kutlu doğum haftasının İslami bir temeli yok. Yani Resulullah'ın doğumunu kutlamanın hiç İslam'da yeri yokmuş. Halbuki Resulullah Efendimiz kendi bile doğum gününü kutlamak için pazartesileri oruç tutardı. Sebebini soranlara bugün doğduğum için, şükür için derdi. Zâke yevmü vulidtu fî, sahih hadiste. bin dört yüz senedir bu kadar sahabe, ulema, evliya bunu kutlamış. Bu da İslami bir temeli yok. Çünkü neden? İslam'ın temeli. Bu sefer demişler ki Hoca Efendi ama bu her tarafta yapılıyor. Sahabe de yapmış diyormuş, diyormuş ki e Ali Rıza Hoca'ya mı sordular canım? Ah, akıllara zarar ya. Sahabe falan hep ona soracakmış. Bana ne diyormuş? Kim ne yaparsa yapsın diyormuş. Doğrusu bu diyormuş. Bak, şimdi bir buzak doğurmuş ki buzağa bak. Huriler aslında cinsel bir partner değil. Neymiş? Hizmetçi, süpürgeciymiş. Allah diyor ki vezevvecnâhum bihurin 'in. Biz onları hurilerle eşleştirdik. Zevvecna, tezvic, nikah, evlilik diyor. Zevvecna. Bu da diyor ki cinsel partner değil. İyi, sen demek karınla da cinsel partner değil o zaman, evlendin ama. Süpürge, eve mi süpürttürüyorsun karıya? Allah diyor ki huriyle evlendirdik diyor. Bu huri ne yapacak? Öbür hizmetçiler zaten var. Onların adı Gilman, Vildan. Huriler cinsel partnerdir. Değil diyen kafir olur. Kur'an diyor zevvecna, evlendirdik. Bu nasıl şey?
Bu karılardan reyting almak için yapıyorlar bunu bence. Beni kim kabul etmezse etmesin. Yahu doğruyu söyleyeceksin. Kim kızarsa kızsın. Bizim Müslümanlar, bizim karılar uyanık. Müslüman oldukları için. Şimdi bazıları bu İslam'dan haberi olmayan karılar hurileri kıskanmaya çalışıyor. Bizim karılar uyanık. Diyorlar ki orada kıskanma olmadığı için şu anda hiç o konuyu dert etmiyorum. Akıllı kadın budur. Çünkü Allah kıskançlığı istediğimi alır mı? Alır. Aldığı zaman da, da zaten orada kıskançlık olmayacağından üzüntü olmaz. E şimdi orada olmayacak üzüntüye buradan üzülmek manyaklık olur. O zaman bizim Müslüman kadınlar kurtuldu bu işte. Öyle mi değil mi? Şimdi mesela ona göre ben de bizim de alakadar eden kısım var. Nedir? Uyuz olduğumuz adamlar var cemaatte. Yok mu? Öyle hoca var, hoca hocaya uyuz. Öyle ihvan var, ihvan ihvana uyuz. Bazısı diyor ki beraber cennete de girmemeye söz verelim diyor. Allah ikisini de atacak cehenneme. Ondan sonra bazıları da söz vermişler böyle. İleri derecede ihvanlar. Kaç sene evvel kimisi öldü, kimisi kaldı. Dört kişi hacca gittik diyor. Her mezarın başında hepimiz ayrı bir köşedeyiz diyor. Öyle bir bozuşmuşlar ki yolda karar vermişler cennete beraber girmeyeceğiz. Bunlar en ileri adamlar. Şimdi ismini vermeyeyim. İkisi öldü. İkisi sağ. Ama çözemezsiniz siz o meseleyi yani. Merak et, düşünmeyeceğim. Ondan sonra efendime sana söyleyeyim. Şimdi diyoruz ki bu adamla ya bu adam cennete girerse, ben de cennete girersem cennette bana ne olur? Sıkıntı olur, şöyle olur, böyle olur. Ya aynı o iş işte. Manyaklık dedimse bizde de var o. İnsan onu düşünür mü? Niye? Allah ne buyuruyor? Ve neza'nâ mâ fî sudûrihim min gil. Cennete girmeden kapıda diyor kin, nefret ve kıskançlık duygularını söküp aldık diyor. Kur'an söylüyor. Zaten ırmağa atıyor. Irmaktan çıkınca ne oluyor? Bunlardan arınmış çıkıyor. Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Muaviye Efendimiz ne yaptı? Savaş yaptı. Sahabe savaş yaptı birbiriyle, değil mi? Peki cennete girdikleri zaman aralarında bir şey olacak mı hiç? Peki hepsi de cennetlik mi? Cennetlik. O zaman mesele yok. Hiç düşünmeye lüzum yok yani. Orada ona sinirim bozulursa, öbürünü kıskanırsam. Daha neler demiş bilmiyorum ki.
Recim yoktur demiş. Recim demiş Yahudi cezasıdır demiş. Muhammed Mustafa recim yaptı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Meşhur Buhari'de, sahih hadislerde Efendimiz ne yaptı? Zinayı itiraf edeni mecburen üç defa geldi, dört defa baştan dedi yapmazsın git, yapmazsın git, yapmazsın. Dördüncüde geldi karnımdaki çocuk. Kadın çok imanlıydı. Kadın dedi ki ne olur dedi benim cezamı ahirete bırakma. Ben itiraf ediyorum. Bu çocuğu da doğur. Doğurunca dedi ki git de dedi emzir de gel dedi. Hamileyken geldi git doğur da gel. Doğurdu geldi emzir de gel. İki sene süt hakkı var. Ondan sonra kadın yine geliyor. Yani kadın diyor ki ahirete kalmasın. Bir defa yapmış olduk bu zinayı. Ahirete kalmasın. Ondan sonra kadına taşla recmederken birisi de taş atarken lanet okuyunca ne buyurdu? La tel'aneha. Sakın lanet okuma o kadına. Lekad tâbet tevbeten lev kusimet alâ ehlil medîneti lekefet. O kadın öyle bir tevbeyle tevbe etti ki onun tevbesi bütün Medine'ye, bir rivayet bütün dünyaya dağıtılsa hepsine yetecek kadar. Çünkü canını verdi İslam'ın hükmü için ya. Ama yine de bir insan zina etse de kalkıp ben zina ettim, beni recmet demesine lüzum yok. İslam ne diyor? Gizle. Yani benim cezam ahirete kalmasın diye de kendini alene çıkartmak, teşhir etmek İslam'da yok. Gizlemek lazım. Çünkü Allah yine recm olmadan da affedebilir. Tevbe edersin, affeder. Ama İslam'ın tabii siyasi noktada yönetimde caydırıcı cezalar vermesi açısından bu İslam'ın hükmüdür. Bu da demiş ki Yahudiliğin cezasıdır. İslam'da yok. Halbuki tabii Tevrat'ta da var bu recim. Dolayısıyla onlarda da vardı. Ama sonra Efendimiz'e geldiler, onlar inkar ettiler. Ondan sonra bak ne demiş? Hacer-ül Esved gökten inmiş değil, cennetten ine ine taş mı inmiş demiş. İbrahim Aleyhisselam Ebu Kubeys Dağı'ndan aldı demiş. Tavafın başlangıcını ifade eden bir taştır. Başka bir özelliği yoktur demiş. Ya Hacer-ül Esved'in cennetten indiğini çocuk biliyor ya. Herkes biliyor. Bak şimdi bir de ne demiş? Demiş ki efendim parıl parıl parlıyor. Hadis-i şerifte diyor ki Hacer-ül Esved'le makam İbrahim cennetten indikleri zaman yerle gök arası nurlarından görünmüyordu. Güneş bile sönük kalıyordu. Sonradan hayızlı kadınların, müşriklerin, şirk ehlinin elleri değe değe ne oldu? Karardı. Yahu demiş onların elleriyle karardı da demiş. Efendime sana söyleyeyim Ali Rıza Hoca demiş gide gele gide gele aşındırdım oraları o kadar el sürüyorum. Ben beyazlatamadım mı demiş. Nasıl geliyor size? Çok hoşunuza gitti. Komik ya.
Ondan sonra daha bazı şeyler var. Onları şimdi açıklarsak da tabii bir taraftan o tarafa dokunur, bir taraftan bu tarafa. Hazreti Ömer demiş, dinde bir kaynakmış gibi. Her meselede demiş delil alınamaz. Hazreti Ömer bir din değildir demiş. Ya Hazreti Ömer Resulullah'ın halifesidir. Kainatın efendisinin sözü var. Aleyküm bi sünneti, benim sünnetim neyse ve sünnetil hulefâ-i raşidin, raşid halife, dört halifenin minbadi benim ardımdan sünneti aynı benim sünnetimdir buyurmuştur. Öyle mi? Dinde bir delil. Hazreti Ömer dinde delil değilse başka delil yok ki. Resulullah'tan sonra en büyük delil Ebu Bekir Sıddık, sonra Hazreti Ömer, sonra da Hazreti Osman, sonra Hazreti Ali'dir. Çünkü onlardan sonra artık diğer sahabe onlar gibi sünnet koyamaz. Ama onların ne yetkisi var? Resulullah gibi sünnet koyma yetkisi var. Mesela teravih namazının camide kılınması kimin sünneti kaldı? Hazreti Ömer'in. Cuma namazındaki ikinci ezan kimden kaldı? Cami cemaat genişledi, iki ezan lazım geldi. İkinci ezan Hazreti Osman'ın. Değil mi? Buna benzer şeyler. Bunların getirdiği de aynı Resulullah'ın getirdiği gibi dindir. Hazreti Ömer din değildir diyen dinden nasipsizdir. Hazreti Ömer de dindir. Hazreti Osman, Hazreti Ali dindir. Bunlar dinde hüccettir. Ama her sahabe için bunu diyemeyiz. Ama dört halife için bunu rahatlıkla deriz. Evet. Şimdi reddiye kısmı bitti. Reklamlar böyle sırayla yapacağız yani. He? Tamam. O bitecek o, o bitecek o. Ne yapacağım? Kısa kısa konuşacağım. Herkes dinliyor sonra.